Oğlum bu salak Ali kime sattı bu saati de dolaştı bizim kızın başına bela oldu bu saat?
Üf, ne bileyim ya Serra da salağın teki zaten. Hakkını bile savunamamış. Kedi yavrusu gibi vıyaklıyordu.
Ulan yazık lan kıza. Resmen var ya hırsız diye çitelemişler kızı.
Aynen öyle. Ya hırsız değilim deyip durdu zaten.
Ee, bu gerizekalı Ali söyledi mi sana? Kime satmış bu saati?
Ya söylemedi dedim ya. Sen de beni nerede dinliyorsun acaba?
Bak kızım, bizim lügatımızda böyle söylemedi, söylettiremedim gibi laflar yok ona göre ha. Söyleteceksin. Yok, ben yapamam, söyletemem diyorsan ben girerim devreye, anında çözerim. Zaten ne zamandır kılım olur. Yarın ilk iş gidiyorsun. Bu saati kime sattığını öğreniyorsun kızım. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komutanım.
Sonra da Barbar'ın adaleti gidip çökecek onların ensesine. Bak görsen.
Of. Bittim ben ya.
Delirme be oğlum. Her telefonu kaybeden hayatı bitseydi. Oo.
Ya kızım telefon gitti. İçinde Biricik'in ses kaydı da gitti. Yani boşuna dertlenmiyoruz burada. Ne güzel üç beş bir şey cukkalayacaktık.
Tüh, bak üzüldüm şimdi. Ya azıcık elini çabuk tutsaydın çoktan yolmuştuk kızı. O olsun sana. Öyle şapa oturursun işte.
Ya Allah'tan şu saati okuttuk da üç beş bir şey oradan cebimize indirdik.
Harbiden Ali sen saati kime sattın?
Asena ya.
Asena? Asena kim?
Selim'in üvey annesi.
Ya kime sattıysam sattım kızım, sana ne?
Asena Kutlusay sana tükürüğünü bile atmaz oğlum. Yeme beni şimdi.
Ne yiyeceğim kızım seni? Ne tükürüğü? Ablam o benim. Her türlü desteği atar bana, rahat ol.
Ya.
Ben böyle piyasa çocuğuyum falan derken boş atıyorum mu sandın? Koskoca Kutlusaylarla evli benim ablam.
Ali, baksana bir.
Vay be. Ali saati ablasına vermiş. Bil bakalım ablası kim?
Kim?
Asena Kutlusay. Yani kendisi Selim'in cici annesi olur.
Vay arkadaş. Ne yani Asana karısı mı koymuş saati bizim kızın çantasına?
Ya Asena değil, Asena. Ve evet, o koymuş gibi gözüküyor.
Ulan insan niye bu kadar pahalı bir saati mundar eder ki?
Vallahi bana hiç sorma. Ben de hiçbir şey anlamadım.
Dur bakalım. Bu işte var bir iş. Asana karısının bizim kızla ne alıp veremediği var ki? Ben bunu bir düşüneyim.
Hadi canım, sana iyi düşünmeler. Benim işim gücüm var, kapatmam lazım.
Asana Kutlusay. Kimsin lan sen?
Bu Asena Kutlusay denen karı önemli bir şahsiyet diyorsun yani ha?
Vallahi arama motoruna sordum öyle dedi.
Araba motoru mu?
Lan arama motoru, arama arama. Hani internet var ya.
Ha.
Yani anlayacağın o kadın çok zengin. Yaklaşamayız biz ona. Yani şimdi sen Serra'nın intikamını falan almak istersen unut o işi.
Ne demek lan yaklaşamayız? Ha? Oğlum benim kafama koymama bakar lan bu iş. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Hem zaten ben bütün gün düşündüm durdum. Bu Asena denen karı bu saati kızın çantasına niye koydu diye.
<laughs> Düşündün durdun öyle mi? Buldu mu bari nedenini?
He buldum.
Neden koymuş?
Üvey ana olduğu için.
Üvey ana mı?
Nazlım sen ben yetimhaneye nasıl düştüm biliyor musun? Üvey anam istediği için. Babama bakamam senin oğluna dedi. Git bırak dedi nereye bırakıyorsan diye. Bizim baba da baba değildi ki mübarek. Bostan korkulu. Sırf o karıya yaranmak için gitti bıraktı beni yetimhaneye. Tabii ben de küçüğüm o zamanlar. O karının türlü türlü oyunlarıyla babamın gözünde böyle serseri, işe yaramaz, boş beleş bir adam olmuştu.
Hadi ya.
Ya Nazlım, yani senin anlayacağın bu Asena denen karı tek bir sebeple bu saati bu kızın çantasına koydu. O da Selim zibidisini zor durumda bırakmak için.
Yani eve hırsız sevgili getirmiş hesaba.
Aynen öyle. Aferin kız. Çaktın köfteyi. Ulan var ya kendine verince hemen her şeyi buluyorsun ha.
Ben göreceğimi gördüm dün gece. Ben seni gözümde çok büyütmüşüm ya. Önce üzüldüm. Hatta ağladım da. Dokunma. Mümkünse karşıma bile çıkma.
Of Serra. Ne yapacağım ben?
Oo, günaydın. Bakıyorum da karga yemeden bizim mahalleye düşmüşsün.
Günaydın Nazlı.
Günaydın, günaydın. Sanırım Serra'ya geldin ama o daha uyanmamıştır.
Ha evet, farkındayım.
Hadi gel, burada boş yere bekleme.
Geleyim, nereye geleyim?
Gel görürsün. Kahvaltıya gidelim.
Ne oldu lan? Demlemedin mi daha çayı?
Geldi geldi abi beş dakikaya tavşan kanı gibi.
Oğlum git şu içeriden peynir meynir bir şeyler kap gel de hadi güzel bir kahvaltı yapak ya.
Sen acıktın acıktın belli. Halbuki dün gece de dağ taşı kemirdin ama.
Günaydın. Otopark camiası. Bakın yolda ne buldum. Al sana üvey anne vakası.
Ne işi var lan bunun bizim mekanda?
Günaydın.
Eyvallah koçum.
Gel otur şöyle.
Afiyet olsun.
Buyur gel birlikte olsun.
Yok sağ ol, ben aç değilim.
Abi senin alışık olduğun sofralara benzemez bu. Ama olsun. Bizim de simidimiz taze, kaşarımız güzeldir kardeş.
Eyvallah.
Hayırdır? Sabah sabah ne iş?
Sahi siz Serra ile ayrılmamış mıydınız ya?
Nazlım, sen işe geç kalmıyor musun? Hadi al bakayım yürü.
Yok vallahi kalmıyorum. Kahvaltı etmeden de hiçbir yere gitmem.
Nazlım, simidin arasına böyle kaşar maşar bir şey koy. Müdür olduğun o kafede de çayını içersin artık. Hadi yürü.
Ya ama
Nazlım.